415 dönüm çerezlik ayçiçeği ektik. İlçemizde ilk. Şu ana kadar herhangi bir bitkide, gelişimde bir sıkıntı yaşamadık. Sadece sulamada barajımızın ilk olduğu için arada bir patlaklar oluyor. Su gecikmeleri oluyor. Bunun haricinde şu ana kadar bir sıkıntı yoktur. Bekleyip göreceğiz. İnşallah iyi verim olur da seneye vatandaşa yeni bir ürün ilçemize, ilimize getirmiş oluruz. Bizim burada şeker pancarı, patates, fasulye, buğday, arpa vardı. Burada yoktu. Biz dedik bunu bir deneyelim. İlçemizin ürün desteklemesiyle beraber böyle bir ilçe girdik. Bir ürün değişikliği olur. Vatandaşa da bir örnek olmuş olur. İnşallah iyi olur. Millet de bir farklı bir ürün, farklı bir gelir elde etmiş olur yani. 100 küsür dönümü kendimizin, gerisi tarla kiraladık. 415 dönüme tamamladık.